Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, fiil-i muzari'yi cezmedenlerden bahsettik. Bugünkü konumuz Babu merfuatil esmai. Bu bab merfu olan isimlerden bahsedecek arkadaşlar. Babu merfuatil esmai hasseten, sadece isimlerden merfu olanlardan bahseden bab. El merfuatu minel esma'i seb'atun. İsimlerden merfu olanlar yedi tanedir. Ve hiye el fa'ilu nahvu kâme zeydun derken bu Zeyd kelimesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Kâme fiili mazidir. Ecvef fiildir. Sülasi mücerred gayri salimdir. Amili kıyasilerdendir. Zeyd ise kâmenin failidir. Mamulu merfulardandır. Ve thani el mef'ulü lezî lem yusamma fa'iluhu. İkincisi ise arkadaşlar naibu fail dediğimiz naibi faildir. Nahvu duribe zeydun. Duribe zeydun, Zeyd vuruldu, Zeyd dövüldü manasında. Durbe fiili mazi binayı meçhul, Zeyd onun naibi failidir. Bidammi dadi ve kesri rai. Dad harfini dammeliyoruz, ra'yı da kesreliyoruz. Ve thalisu ve rabi'u mamulu merfuların arkadaşlar üçüncüsü ve dördüncüsü el mübtede'u ve haberuhu. Mübteda ve haberdir. Nahvu zeydun kaimun. Zeyd mübtedadır, kaimun haberdir. Mübteda ve haber mamul merfulardandır. Mübteda ve haberi refeden amili manevidir. Vel hamisu beşincisi ismu kâne vesmu ahavatiha. Kâne ve kardeşlerinin isimleri de mamulu merfulardandır. Nahvu kâne zeydun kaimen. Kâne nakıs fiillerdendir. Aynı zamanda ecveftir. Zeyd onun ismidir. Kaimen onun haberidir. Bu Zeyd'den bahsediyoruz arkadaşlar. Ve sadisu haberu inne ve haberu ahavatiha. Mamul merfuların altıncısı inne ve kardeşlerinin haberidir. Nahu inne zeyden kaimun derken inne hurufu müşebbehe bil fiildendir. Amil lafzı semailerdendir. Zeyden onun ismidir, mamulu mensubatlardandır. Kaimun e, innenin haberidir, mamulu merfulardandır. Kendisinden bahsediyoruz. Ve sabi'u yedincisi et-tabi'u lil merfu'i.
Ettabi'u lil merfu'i. Merfu'a tabi olanlar da mamulu merfulardandır. Ve huve erbaatu eşya'e. Bunlar da dört şeydir. şeydir. Evveluha enna'tu. Birincisi sıfattır arkadaşlar. Nahvu ca'e Zeydun el katibu. Bu el katibu mamulu bir tebaiyelerdendir. Tabi olduğu şey merfu ise merfu olur. Mensupsa mensup olur. Mecrursa mecrur olur. Ca'e Zeydun. Zeyd geldi. Öyle Zeyd ki el katibu. Yazıcı olan Zeyd geldi derken ca'e fiili mazidir. Zeyd faildir. El katibu onun sıfatıdır. Hakiki sıfat olduğu için dört hususta uyması lazım. Müzekker müzekker, müfret müfret, marife marife, merfu merfu. Ve thaniha el atfu. İkincisi atıftır. Nahvu ca'e Zeydun ve Amrun. Zeyd ve Amr geldi derken buradaki Amr kelimesi de merfunun üzerine atfedildiği için bu da merfudur. Ve thalithuha et-tevkidu. Mamul bir tebaiyelerden üçüncüsü tekittir. Nahu ca'e Zeydun. Zeyd geldi. Nefsuhu. Kendisi geldi. Merfu olduğu için merfu oldu. Ve rabi'uha dördüncüsü el bedelu bedeldir. Nahvu ca'e Zeydun. Zeyd geldi. Ondan bedel ahuke. Kardeşin olan Zeyd geldi. Ve seyye'ti tafsiluha <coughs> ileride tafsili gelecek. Fi ebvabin muteferrikatin ayrı ayrı bablarda tafsilatları gelecek. Alel eseri ale hâze tertibi bi aynihi aynen buradaki tertibe göre sıralamaya riayet edeceğiz ve aynı buradaki sıralamaya göre tafsil edeceğiz. Mukaddemen el evvele fel evvele. Birincisi önce sıfattan bahsedilecek, daha sonra birinci olan, daha sonra birinci olan, daha sonra birinci olan. Peki. Babul faili, failden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mamulu merfulardan bahsediyoruz. Babul faili, yani hâzâ babul faili, hâzâ el babul lezî yuzkeru fihi el failu, yuzkeru fihi ahkamul faili. Babul faili, <clears throat> failin babı. Resemehu, resemehu, Musannif Hazretleri resmetti. Yani resemehu arrafehu bi ba'di havasihi, bazı özellikleriyle resmetti. Niçin öyle yaptı? Takriben alel mübtede, mübtedei, mübtediye yakınlık olsun, mübtedi rahat anlayabilsin diye resmetti. Fekale dedi. Ne dedi musannif? El failu fail huve El ismul merfu'u. Demek ki fail arkadaşlar isim olacak. Merfu olacak. Bir fiilihi, kendi fiiliyle merfu olacak. El mezkuru kablehu fi'luhu, artı onu refeden fiil kendisinden önce gelecek. Nahu kâme Zeydun derken Zeyd'in tarifini yaptık arkadaşlar. Fe Zeydun failun. Zeyd faildir. Ve huve ismun. Bu isimdir. Merfuun bi fi'lihi, fiiliyle merfudur. Es-sadri minhu, kendisinden sadır olan fiille merfudur. Ve huve kâme, çünkü ayağa kalkmayı Zeyd yaptı. Ve kâme mezkurun kable Zeydun. Kâme kelimesi ise Zeyd'den önce zikredilmiştir. Feulime minhu, bu tariften şu anlaşıldı. Ennel faile la yekunu illa ismen. Fail ancak isim olur. Müevvel de olabilir, sarih de olabilir arkadaşlar. Ve la yekunu ma'al fi'li illa merfu'an. Ancak merfu olur. Fiille beraber ancak merfu olur. Ve la yekunu illa muahharen anil fiili. Bir de fiilden sonra gelir. Fiilin önüne geçemez. Ve huve eyl failu ala kısmeyni. Fail iki kısımdır arkadaşlar. Kısmun zahirun ve kısmun mudmerun. Zahir, ismi zahir olanlar var. Bir de damir olanlar var. Fezahiru, zahir faile gelince yerfa'uhu, onu refeder. El madi, mazi de refeder onu. Vel mudari'u, muzari de refeder. İza usnide ila gaibin, gaybe isnat edilirse ve la yerfa'uhu el emru, emir onu ne yapamaz? Ref edemez. Sümme ez-zahiru ala aşareti aksamin. Zahir failler on kısımdır. on türlü fail var karşımıza çıkacak. Onlara tek tek örnek verecek arkadaşlar. Evet, on türlü failimiz var dedik arkadaşlar. Şimdi buna Musannif Hazretleri, Şari Hazretleri ile beraber tek tek örnek verecek. El evvelu el müfredul el müzekkeru. Müfred müzekker faile örnek. Nahu kavlike, şu sözünde olduğu gibi. Kâme Zeydun ve yekumu Zeydun diyorsun. Bu Zeyd kelimelerinden bahsediyoruz. Hem fiili mazi hem de fiili muzari kendisini ref eder dedik. Müfred munsarif isimdir arkadaşlar. Refi dammeyle olur, nasbı fetayla olur. Cerri ise kesreyle olur. Peki. Ve thani, ikinci failin ikinci çeşidi nedir arkadaşlar? Vel ve thani el musennel muzekkeru. Tesniyenin müzekkeri arkadaşlar.
Nahvu kavlike kâme ez-zeydani derken ve yekumu ez-zeydani derken bu ez-zeydani kelimelerinden bahsediyoruz. Müzekkerin tesniyesidir arkadaşlar. Tesniyenin i'rabını biliyorsunuz. Refi elifledir. Nasbı ve cerri de yayladır. Burada hem mazi hem de fiili muzari kendisine nasbı izafe edilmiş, nispet edilmiş ve ref etmiş kendisini. Ve thalisu cem'ul müzekkeri es-salimu. Üçüncüsü ise cem-i müzekker salimdir. Nahvu kavlike kâme ez-zeydune ve yekumu ez-zeydune derken buradaki ez-zeydune kelimelerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Cem-i müzekker salimdir. Birincisinde fiili mazi kendisini ref etmiş, ikincisinde ise fiili muzari kendisini ref etmiş. Biliyorsunuz cem müzekker salimin e, i'rabı ref haleti vavlu olur. Nasb ve cer haleti de yaylı olur. Ve rabi'u cem'ul müzekkeri el mükesseru. Dördüncüsü ise cem müzekker mükesserdir. Failin çeşitlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Nahvu kavlike sözünde olduğu gibi kâme er-ricalu. <clears throat> Kâme er-ricalu adamlar kalktı derken er-ricalu kelimesi arkadaşlar cemi mükesser bir kelimedir. Ref haleti damme iledir, nasb haleti fetha iledir, cer haleti de kesre iledir. Ve yekumu er-ricalu derken birincisinde fiili mazi kendisini ref etmiş, ikincisinde de fiili muzari kendisini ref etmiş. Vel hamisu el müfredul müennesu. Beşinci kısım müfred müennes kelimelerdir arkadaşlar. Nahvu kavlike sözünde olduğu gibi kâmet hindun ve tekumu hindun. Kâmet, kâmet hindun, Hint kalktı veya Hint kalkıyor, kalkacak. Burada birincisinde fiili mazi kendisini ref etmiş. İkincisinde ise fiili muzari kendisini ref etmiş. Tabi fail müennesi hakiki olduğundan dolayı fiilimize müenneslik alameti olan ta'nın bitişmesi vaciptir. Ve sadisu el müsenna el müennesu. Altıncı failin çeşitlerinden arkadaşlar e, müennesin tesniyesidir. Nahu kavlike kâmet el hindani ve tekumu el hindani. Failimiz burada tesniye olduğu için arkadaşlar ref haleti elifle olmuş. Nasb ve cer haleti de yaylı olur. Ve sabi'u cemul müennesi es-salimu. Failin kısımlarından yedincisi ise cem müennes salimdir. Nahu kavlike kâmet el hindatu derken Hint, Hintler kalktı. Bu cem müennes salimin ref haleti arkadaşlar dammeyledir. Nasb ve cer haleti de kesreyledir. Ve tekumel hindatu. Burada da fiil muzari kendisini ref etmiş. Ve thaminu sekizincisi cemul müennesi el mükesseru. Cem müennes mükesserdir. Nahu kavlike kâmet el hunudu. Hintler kalktı. Ve tekumul hunudu derken arkadaşlar burada hunud kelimesi cemi mükesser bir kelimedir. Bunun ref haleti dammeyle olur, nasb haleti fetayla olur, cer haleti de kesreyle olur. Ve tasi'u el müfredul el mudafu li gayri el mütekellimi.
Mütekellim yasından başka bir şeye izafe edilmiş müfret bir isimdir. O da minel esmail hamseti, esma-i hamse veya esma-i sitteden olan isimler. Nahu kavlike kâme ahuke, kardeşin kalktı. Ve yekumu ahuke derken burada ahu kelimesi arkadaşlar refaleti vavlu olmuş. Vel aşiru, peki onuncu ve son kısımdan bahsediyoruz. El mudafu liya'il mütekellimi, mütekellim yasına izafe olan minel esmail hamseti, esma-i hamseden mütekellim yasına izafe edilen failler fail olarak kelime karşımıza çıkar arkadaşlar. Nahu kavlike kâme kay, kaydı, kaydı arkadaşlar kalem. Nahu kavlike, bir daha bunu tekrar okuyalım. Vel aşiru, onuncusu el mudafu liya'il mütekellimi, mütekellim yasına izafe edilen mütekellim yasına izafe edilen fail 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 kısımları var arkadaşlar. Failden daha doğrusu faillerden mütekellime izafe edilenler var. Nahu kavlike kâme gulami ve yekumu gulami. Burada arkadaşlar kâme fiili mazidir. Gulami kelimesi faildir. Ama mütekellim yasına izafe edildiği için mütekellim yası makablenin kesreli olmasını ister. Burada takdiren merfudur veya mahallen merfudur dersiniz. Ve ma eşbâ zâlike, buna benzeyenler. Tabi bu mütekellim yasının izafe edildiği kelime harekelerle i'raplandığı için burada damme ile merfudur diyoruz. Eğer harflerle i'raplanan bir kelime olsa o zaman harfle arkadaşlar merfu olur. Fel failu fi hâzihil emsileti külliha, bu örneklerdeki faillerin tamamı ismun zahirun, zahiri birer isimdir arkadaşlar. Peki damirlerle alakalı olan kısmı bir sonraki derse bırakıyoruz. Allah'a emanet olun.